Merhaba, bugünkü konumuz gerçekten çok ilginç bir kitap ve hepimizin aklını kurcalayan temel bir soruya odaklanıyor. İşte soru bu. Akıllı insanlar neden yanlış kararlar verir? Bu soru var ya, aslında hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü hepimiz kendimizi mantıklı, rasyonel varlıklar olarak görmeye bayılırız. Ama gerçekten öyle miyiz? İşte bu soru tam da bu temel inancımızı sorguluyor. Yani düşünsenize, Aristoto'dan beri insan rasyonel bir hayvandır diyoruz. Kulağa ne kadar hoş geliyor, değil mi? Ama sonra Bertrand Russell çıkıp diyor ki, "Valla ben bunun kanıtını aradım ama hiç bulamadım." İşte bu aradaki devasa fark, bu çelişki aslında her şeyin başlangıcı noktası. Peki bu çelişki nereden geliyor? Aslında cevap basit. Kafamızın içinde tek bir kaptan yok. Kararlarımızı veren iki farklı, hatta bazen birbiriyle çatışan iki farklı zihin var. Bunlara şöyle diyelim, hisseden beyin ve düşünen beyin. Hisseden beyin, bizim içimizdeki o tezcanlı bekçi köpeği gibi. Hızlı, otomatik, anında tepki veriyor. İçgüdülerimiz, duygularımız hep ondan sorulur. Düşünen beyin ise şirketin C E O'su gibi. Yavaş, analitik, her şeyi enine boyuna tartar. Ama işte sorun şu ki, bu C E O'nun çalışması için epey bir enerji gerekiyor. Ve çoğu zaman direksiyonda kimin olacağı konusunda ciddi bir kapışma yaşıyorlar. Ve bu arada bu bekçi köpeği ve C E O benzetmesi sadece lafın gelişi değil. Gerçekten de beynimizin evrimsel olarak daha eski, daha ilkel kısımlarıyla, e, daha yeni, bilinçli düşünmeyi sağlayan gelişmiş kısımlarına karşılık geliyor bu sistemler. Ee, peki bu iki sistem karşı karşıya geldiğinde ne oluyor dersiniz? Bakın, çok ilginç bir deney var. Öğrencileri iki gruba ayırıyorlar. Bir gruba ezberlesinler diye iki basamaklı basit bir sayı veriyorlar. Diğer gruba ise yedi basamaklı çok daha karmaşık bir sayı. Sonra da hepsine soruyorlar. Çikolatalı kek mi istersiniz yoksa meyve salatası mı? Sonuç ne mi? Kafası o yedi basamaklı sayıyla meşgul olan, yani düşünen beyni yorulan grup neredeyse iki kat daha fazla çikolatalı keki seçiyor. C E O meşgulken bekçi köpeği hemen anlık zevke koşuyor. İşte bu hisseden beyine, yani içgüdülerimize güvenmek bize müthiş bir enerji tasarrufu sağlıyor. Ama bu hızlı düşünmenin de kendine göre tuzakları var. Hem de ne tuzaklar. Şimdi size hızlı bir soru. Ahmet diye biri var, sessiz, düzenli, pek sosyal değil. Sizce Ahmet'in kütüphaneci olma ihtimali mi daha yüksek yoksa satıcı mı? Bir an düşünün bakalım. Kütüphaneci dediğinizi duyar gibiyim. Eğer öyleyse tebrikler, klasik bir tuzağa düştünüz. Buna temel oran safsatası deniyor. Yani ne yapıyoruz? Hisseden beynimiz hemen Ahmet'in tanımını alıyor ve ha bu tam kütüphaneci tarifi diye klişeye yapışıyor. Ama neyi görmezden geliyor? Asıl önemli olan istatistiksel gerçeği. Yani dünyada satıcıların sayısı kütüphanecilerin sayısından kat be kat fazla. Dolayısıyla istatistiksel olarak Ahmet'in bir satıcı olma ihtimali çok daha yüksek. Ama biz hikayeye kanıyoruz, rakamlara değil.
Ve işin en tehlikeli yanı ne biliyor musunuz? Sezgilerimiz bizi tamamen yanlış bir yola soksalar bile bize hep doğruymuş gibi hissettirirler. Bir başka büyük tuzak da şu, gördüğün her şey bundan ibarettir yanılgısı. Yani zihnimiz elindeki küçücük bilgi kırıntılarını alıyor ve sanki hikayenin tamamı buymuş gibi davranıyor. Hiç durup da acaba benim görmediğim, bilmediğim ne var diye sormuyor. Boşlukları kendi kendine dolduruveriyor. Mesela bakın, yeni bir iş kuran girişimcilere sormuşlar. Sizce kişisel olarak sizin işinizin batma ihtimali yüzde kaçtır diye, üçte birinin ne cevap verdiğini tahmin edebiliyor musunuz? Sıfır. Evet, yüzde sıfır. Neden? Çünkü gördükleri tek şey kendi parlak fikirleri, kendi tutkuları. Hikaye onlar için bundan ibaret. Dışarıda ne olup bittiğine, diğerlerinin başına ne geldiğine hiç bakmıyorlar. Ama gerçekler, yani o görmezden geldikleri temel oran ne diyor? A B D'de kurulan küçük işletmelerin sadece yüzde otuz beşi ilk beş seneyi görebiliyor. İşte bu, tutkunun istatistikle çarpıştığı an. Peki tamam, madem beynimiz böyle çalışıyor, tuzağa düşmeye bu kadar meyilliyiz, ne yapacağız? Çözüm ne? Hemen söyleyeyim. Amaç duygularımızı bir kenara atıp bir robota dönüşmek değil, asla. Asıl mesele farkında olmak. Birincisi, kararlarımızın çoğunun o hızlı, duygusal hisseden beyin tarafından alındığını kabul etmek. İkincisi, özellikle önemli anlarda o ilk gelen, içimden bir ses diyor ki hissini bir sorgulamak, dur bakalım demek. Ve üçüncüsü de bilinçli bir şekilde yavaşlamak. O tembel C E O'yu, yani düşünen beyni zorla devreye sokmak. Kısacası direksiyonda kimin oturduğunu fark edip gerektiğinde frene basabilmek. Bakın, efsanevi satranç ustası Garry Kasparov ne kadar güzel özetlemiş. Daha iyi karar verme öğretilemez ama insan bunu kendi kendine öğrenebilir. Kendi karar verme sürecinin bilincine vararak. Yani olay bir reçete bulmak değil, kendi sistemini keşfetmek. Peki bu anlattıklarımızdan sonra size bir soru. Şöyle bir düşünün. En son ne zaman önemli bir kararı hisseden beyninizle aldınız? O bekçi köpeği ne zaman direksiyona geçti? Bu iki sistemi kendi hayatınızda fark etmeye başladığınızda işte o zaman her şey değişmeye başlayacak.